Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Emin Bölüm otuz. İsmail bir gece daha kaldı hastanede. O gece yanında Serpil vardı. Naz, kayınpederi için endişelenince adam çareyi eve gitmekte bulmuştu. İsmail'in hastalığı hakkında alınan raporla özel bir izinle mahkeme gününe kadar dışarıya çıkmasına izin verilmişti. Tahliller çıkana kadar ve eşine durumu anlatmak için evine gitmek istiyordu. Genç kadına sürpriz yapacaktı. Öğlene doğru Şerife anne marketten bir şeyler almak için Naz'ı evde bırakıp dışarı çıktı. Binadan çıkınca aşağıda bekleyen oğluna sıkıca sarıldı kadın. Özlemişti oğlunu. Kurban kesmeye gideceklerdi kocasıyla. Oğlu nihayet kurtulmuştu ve evine geri dönmüştü. Biraz hasta gibiydi ama bakardı ona ve iyileştirirdi. Şerife anne çıktıktan neredeyse on dakika sonra kapı tekrar çalındığında Naz elindeki kitabı kenara bırakıp yerinden kalktı. Artık bebeği epeyce büyümüş ve karnı bile dışarı çıkmaya başlamıştı. Artık neredeyse beş aylık olmak üzereydi. Kocası doğuma yetişsin diye dua ediyordu. Şimdi ise az kalan günler geçmek bilmiyordu tabii ki. En fazla bir hafta sürecek demişti avukat. Açık görüşe gitmek istemiş ama nedense tüm aile nasıl olsa bugün yarın çıkacak diye reddetmişti. Ve haklıydılar, her an çıkabilirdi. Ama İsmail de onu beklerdi ya. Anne, bir şey mi unuttun diyerek açtı kapıyı. Bir an durdu ve gözlerine inanamadı. Karşısında kocası vardı değil mi? Gülümsüyordu. Kollarını açtı kadına ve hemen girdi arasına çığlık çığlığa bağırarak. Geldin, geldin, geldin diyor, bir yandan da ağlıyordu. Komşular da sesine çıkmış ve kocasının geldiğini görünce evlerine çekilmişler, onların adına komşular da sevinmişti. İsmail kapının önünden eve girmeleri gerektiğini anımsadı bir an. Karısı ağlıyor, sakallı yüzünü okşuyordu. Sanki hatırlamak gerçek olduğuna ikna olmak ister gibiydi. Elleri titriyordu. Gözlerine baktı kadının. Ah, o özlediği dudaklar.
Bir süre sonra koltukta oturuyorlardı. Naz kocasının başını karnına yaslamış halindeyken artık akların beyazlarından çok olduğu saçlarını okşuyordu. Ne kadar tükenmişti. O gün karakola gönderdiği adam değildi şu an başı kucağında olan adam. Seni seviyorum dedi karnındaki elini dudaklarına götürürken. Okudum içerideyken. Sustu bir an. Düşünebiliyor musun? İçerideyken diye anlatabileceğim ne çok hatıram var sana. Keşke olmasaydı dedi kadın asık ve üzgün bir suratla. Hmm, oldu bile ama. Sana derken oturdu koltuğun üzerine. Kadının saçlarının kokusunu ne kadar çok özlemişti böyle. Senin gözlerine bakarak aşkı anlatmayı hayal ettiğim anlar çok oldu. Birçok kitap devirdim ve aşk kelimesine tarif aradım biliyor musun? Buldun mu? Başını salladı ve karısının elini tutup yüreğinin üzerine götürdü. Duyuyor musun? Hı hı. İşte bu. Aşk bu. Senin adını söylüyor kalbim. Anlıyorsun değil mi? Başını salladı kız. Ama ben sana yine birkaç ünlü yazarın aşk alıntısını söyleyeceğim. Mesela Duclos. Aşk bıkılmayan yaradır. Her şeyden bıkılabilir ama aşktan hayır demiş. Evet, ben de anladım ve test ettim ki aşktan bıkılmıyor. Canını ne kadar acıtırsa acıtsın hem de. Aşk dediğimiz şey arzulanan bir varlıkta bulamadığımız tada susamaktan başka bir şey değildir demiş Montaigne'de. Haklı. Sendeki tada o kadar çok susadım ki ben derken karısının gözlerine soruyordu aslında. Ben de dedi fısıltıyla. Aşk ovaları kaplayan çok büyük ordulara benzer. Harry de Motorland da bu şekilde tanımlamış. Ben de orduya yenildim. Hiçbir yenilgi bu kadar keyif verici değildi. Hayatın tadının ağırlığını, acısını tek bir sözcük unutturur size. Aşk. Sopelas söylüyor bunu da. Ne kadar güzel tarif etmiş değil mi? Acılarımın şifası senin aşkındı. Ah, bir de George Nathan var. Aşk birçok kişi tarafından yaşanan ama çok az kişi tarafından keyifle sürdürülebilen bir duygudur. Birçok kişi yaşar mı bilmem ama ben aşka boğulmaktan çok memnunum.
Aşkın olduğu yerde hiçbir şey can sıkıcı ve sıradan değildir demiş Adam Smith. Hapishanede olmak bile senin aşkınla sıkıcı değildi. Bak buna bayıldım ve tam da o haldeyim derken soruyordu kadının gözleri. Aşk ciddi ciddi bir akıl hastalığıdır. Tabii ki kimin olabilir? Platon'un yorumu. Ah harika dedi Naz. Ben de deliyim. Aşkı anlatabilmek için yeryüzünde var olan dillerden çok farklı bir dil gerekir demiş Eugene Delorix. Biraz önce kalbimi duydun ya, o dili senden başkası anlamaz. Anlamasın da dedi kız. Ama ben en çok Mevlana'nın tarifini sevdim biliyor musun? Hayal ettim o güzel gözlerine bakıp sana okumayı. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyormuşsun. Etme. Başka bir dosta meylediyormuşsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan, ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşklarla baş başa çıkacak gücün yoksa, aşka öyle ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi! Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir var, zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme.
Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözün. Güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da del. Hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Genç kadının eli uzamış olan sakallarına gitti. Okşadı özlediği yüzü. Başını adamın kalbinin üzerine koyup kalbinin sesini dinledi huzurla. İnsan sevdiğini hiç gitmeyecek gibi severse gittiğinde hep gelecekmiş gibi beklermiş. Nerede okumuştum bilmiyorum ama senin dönmeni beklerken gelmişti aklıma. Aşkı en çok gecelere sormak lazım biliyor musun? Her zaman gündüzden daha uzun olan gecelere. Adamın suratına götürdü ellerini. Şu sapsarı yüze. Dudaklarına dokundurdu dudaklarını. Şu kupkuru dudaklara. Hasretin elektrik gibi aralarında kıvılcımlar akıttığı o kadar belli, o kadar vücut bulmuş gibiydi ki. İsmail karısının karnını okşadı. Onu ne zaman göreceğim? Dedi yutkunarak. Bugün. Arayayım doktoru dedi Naz. Hala riskli mi? Hayır, daha iyiyim. Artık işe de başlayacağım sanırım. Annen ve baban, Serpil ve Emin adamımı da unutmamak lazım. Beni el üstünde tutuyorlar. Aslında beni değil. Kocasına kaşlarını çatarak baktı. Galiba bebeğimizi benden daha fazla seviyorlar. Hmm, şikayetçi misin bundan? Değilim dedi gülümseyerek. Emin senin geldiğini biliyor mu? Bilmiyor. Bak ne diyeceğim. Okula gitsek mi beraber? Harika olur. Sonra yüzünü buruşturdu. Ama hiç iyi görünmüyorsun sen. İnşallah tez zamanda toparlanırsın. Sen? Ben hamileyim canım. Hem artık yemek yemeye de başladım sayılır. Sayılır. Karısını inceledi tepeden tırnağa. Hiç belli değil. Azıcık kilo aldım dedi kendini savunur gibi. Kilo aldın. Doktor hanım be dedi kadını süzerken. Seni çok özledim ben. Ben de derken kocasının dudaklarına uzandı.
İsmail'in kollarında hayalini kurduğu gibi yatıyordu genç kadın. Ne kadar çok kurmuştu bu hayalleri. Kocasının sağ kolundaki morluk bir an gözüne takıldı. Dirseğinin hemen altında ve iç kısımdaydı. Elini oraya götürdü birden. "Sana serum mu verildi?" diye sorarken sesi endişeli ve sorgular gibiydi. Kadının elinin altındaki morluğu fark ettiğinde o, o, o mu şey, hani grip oldum ya ben. Ha, onun için mi? E şimdi nasılsın peki? Gülümsedi adam. Sence? Hmm, bence iyi gibi görünmeye çalışıyorsun ama sanki çok yorgunsun. Senin kollarında dinlensem. Bence sorun yok. Ama Emin adam... Ah evet! Karısının şakağına dokundurdu dudaklarını ve yataktan kalktı. Naz'ın belindeki elini hissetmesiyle oturduğu yerden kalkamadı. Nasıl düşünememişti bunu? Bu şekilde söylemeyi planlamamıştı ki. Karısının doktor olduğunu unutmuştu sanki. İçi titredi bir an. Bu kadına acı üstüne acı yaşatıyordu. Ne kadar az gülmüştü onun yanındayken. Sen dediğinde yutkundu kadın. Bu derken elini gezdirdi ilik alınan yerde. Bu yutkundu. Arkasındaki eli tuttu adam. Karısının endişe dolu gözlerine baktı birden dönerek. Biyopsi bu. Konuşamıyordu. Nefes almayı unutmuş gibiydi. Menekşe gözleri büyümüştü sanki. İze dokunan elini dudaklarına götürürken yanına uzandı kadının. Konuşamıyordu ikisi de. Naz soran gözlerle bakarken göz pınarlarından su akmak için bekliyordu sanki. Uzun zaman griptim biliyorsun diye anlatmaya başladı. Geçmedi bir türlü. Kaç kutu antibiyotik verildi ve ben onları kullandım bilmiyorum. Ateşim çıkıyordu sürekli. Mahkemeden sonra da epey artmıştı bu durum. Serpil kaçırılınca o pislik mahkumlarda bulunan telefonla bana kardeşimin resmini atmış. Görünce bedenim dayanamadı, bayılmışım. Babam senin yanında mı kalmıştı diye sordu buz gibi sesle. Ona haber vermişler. Tahlil için kan ve idrar aldılar. Lökositlerin yüksek değil mi? Öyleymiş. B on iki falan da işte bilirsin, hepsi anormal. Kaç? elli iki binmiş ilk aldıklarında, daha sonra da artmış. Öyle dediler. İlaç verdiler iki gün ve düştü. Kan ve biyopsi için de numune aldılar.
Yaşları artık salmış olan gözlerini öptü karısının. Sen bilirsin. Nakil ile tedavi olan bir hastalıkmış bu. Hem benim doktor karım bakar benim. Kadın artık katıla katıla ağlamaya başlamıştı. Sardı göğsüne kadını. Saçlarını öptü defalarca. Ama üzme kendini bu kadar. Bebeğimizi düşün. Ona bir şey olmasa en büyük korkum. Kadın sarsılıyordu. Hey, yüzüme bak derken kendinden uzaklaştırıp gözlerine baktı karısının. Gülüm, bu da geçer. Sen güçlü ol. Ben gücümü kaybetsem bile sen gücünle beni iyileştirirsin. Doktor karım, gözlerini öptü kadının. Ben A- ama gücüm kalmadı dedi ağlarken. Güçlükle bittim, tükendim. Bitemezsin, tükenemezsin. Senin gücün sayesinde kaldım ben o demir parmaklıklar arasında. Ayakta ve yine senin gücünle. Evlatlarımızla iyileşeceğim ben. Sarıldı kadına hiçbir şey demeden. Sadece ona sarılmak, yanında olduğunu hissetmek istiyordu. Elleri yumuşacık okşadı karısının saçlarını. O da kendini tutamıyordu ağlayan kadın karşısında. Onun dayanmasının şu an hamile haliyle ne kadar zor olduğunun farkındaydı. O şekilde ne kadar yatmışlardı konuşmadan bilememişlerdi ama uyumuşlardı. Çalan kapıyla ilk İsmail uyandı. Nasıl da uyumuştu. Telefonun saatine baktı. Üf, ne kadar, neredeyse akşam olmuştu. Naz'ı uyandırmamaya gayret ederek yataktan kalktı. Üzerine bir tişört geçirdi. Kapıyı açmak için odasının kapısını kapatarak çıktı. Kim o? Diyerek seslendi. Oğlum! Gelen annesiydi. Hızlıca açtı kapıyı. Ne kadar çok aradık oğlum, korkuttunuz dedi babası. Uyuyakalmışız derken gözlerini ovuşturdu. Ben Naz'ı uyandırayım da namaz geçmek üzere diyerek yanlarından ayrıldı. Odaya girdiğinde Naz'ım, Nazlı güvercinim, hadi namaz kaçıyor diyerek güzel cümleciklerle uyandırdı karısını. Kız gözlerini açtığında adamın gözlerine baktı sorar gibi. Rüyaydı değil mi? Adamı koluna bakmak üzere çevirdiğinde hadi gülüm. Rüyaydı de bana ne olur derken ağlamaya başladı. Morluk oradaydı. Rüya olacak güzel yarim dedi gözlerini silerken. Hadi namaz. Duşa girmen lazım. Ayağa kalkıp karısının kalkmasını sağladı. Sen burada gir. Bir banyo daha var değil mi?
Hı hı. Dudaklarını öptü kızın. Şu hı hı demeni bile ne kadar özledim bir bilsen. Gülümsedi güçlükle. Hadi tembel karım. Annem gelir odaya şimdi. Gerek yok dedi kız. Olmaz. Gelir şimdi. Bu arada annem bilmiyor. Amacı kızın banyodayken ağlamamasını sağlamaktı. Kadın banyoya girdiğinde hızlıca çıktı odadan. Annesi mutfaktaydı. Eti doğruyorlardı babasıyla. Anne, gelir misin biraz diye seslendi. Kadın yanına gidince, annem, Naz banyoda. Namaz geçmek üzere. Yanında kalsam biraz. Ben de abdest alsam buradaki banyoda. Gülümsedi kadın. Oğlunun evde olması, karısının yanında olması onu çok mutlu ediyordu. Bir de şu gözlerinin altındaki morluklar da gitseydi çok sevinecekti. Tamam oğlum, sen merak etme. İsmail annesi karısının yanına gidince banyoya girdi. Kadın banyoya girdiğinde ben buradayım Naz diyerek geldiğini bildirdi kadına. Ta, ta, tamam anne. Sanki ağlıyordu bu gelin. Mutluluk gözyaşlarıydı bunlar. Bitmişti artık azapları. Gelini banyodayken ortalığı toparladı yüzünde memnun bir ifadeyle. Naz bir süre sonra çıktı banyodan. Hah, çıktın mı? Namaz geçmesin dedi kız. Sesindeki kırıklık belliydi. Ne o? Sen banyodayken ağladın mı yoksa? Artık ağlamak yok. Çıktı bak, bitti gitti. Başını salladı kız. Çok şükür derken örtüsünü aldı, başını bağladı. O saçlarını kurut sonra da hasta olma. Hadi sen namaz kıl, ben de mutfağa bakayım. Kurban kestik, eti dağıttık. Azıcık da eve getirdik. Pişireyim de akşama yiyelim. Allah kabul etsin dedi kız. İsmail de odaya geldi. Ben de kılayım namaz. Kadın sessizce çıktı yanlarından. Karı koca önlü arkalı kıldılar namazlarını. Naz'ın seccadedeyken sarsıla sarsıla ağlaması yüreğini sızlatıyordu adamın. Selam verdiğinde geri dönüp kollarının arasına aldı karısını. Ağlama artık. Dayanamıyorum senin hallerine. Çenesinden tutup yüzünü yukarı kaldırdı. Hani biz doktora gidecektik. Biraz geciktik ama hem Emin elini sakallı yüzüne götürdü. Gözlerinin altına dokundurdu parmağını. Morarmış dedi fısıltıyla. Hasretinizden o, hastalıktan değil. Karısının gözyaşlarını sildi. Hadi iki evladımızı da merak ediyorum ben ama. Ayağa kaldırdı kadını. Ben doktor arayayım, belki çıkmıştır. Tamam, ben üzerimi değiştireyim. Dolabın kapısını açtığında kendi elbiselerini orada görünce gülümsedi. Beni bu eve taşımışsın güzelim. Naz doktorla konuşup hazırlanmaya başladı. Odadan ikisi beraber çıktı. Mutfaktaki anne ve babalarının yanına gittiler.
Biz Emin'i alıp oradan da doktora gidelim dedik diyerek onlara söylediler. Emin eve gelirdi oğlum. Özledim anne, gidelim, çıkış saatte gelmiştir. Tamam gidin oğlum dedi Cemal. İkisini de bir arada görmek hüzünlenmesini sağlamıştı adamın. Oğlunun hasta olması, hapishanede olmasından daha kötüydü onun için. Kötü hastalıktı. Biyopsi sonucundan belli olur tipi falan demişti Serpil. Önemli olan tipiymiş, öyle demişti. Bazı kanserler grip gibi bir şeymiş. Hem nakil de olabilirmiş. Kardeşleri de vardı. Sonra yakın akrabalar da vardı. Çocuğu da vardı. İlkay ile akraba olmaları ilk defa işe yarayabilir dedi Serpil. Zaten köy hep akrabaydı birbirine. Serpil bugün abileriyle Kızılay'a gitmişti. Kızılay bir araç görevlendirecekti ve köye gidecekti. Belirlenen günde tüm köyden donör olmalarını isteyeceklerdi. Kemik iliği nakli için alıcı ve vericinin kan grubunun aynı olması gerekmez. Farklı kan grubu olan kişiler arasında da nakil yapılabilmektedir demişti doktor. Doku grubu antijenleri İsmail'inkiyle uyumlu olan sağlıklı herhangi bir kişi verici olabilir. Kardeşlerin doku uyumu daha yüksek olduğu için sıklıkla bu kişi kardeşiniz olabilmektedir. Daha az olasılıkla ebeveynler, çocuklar ve diğer akrabalar da olabilir. Bu sebeple İsmail'in doku sonuçları çıkınca önce kardeşlere doku testi yapılacaktı. Sonra anne ve baba ve Emine yapılacaktı testler. Mutlaka birisinin dokusu uyar. Ne kadar önemliydi bu olay. Bu zamana kadar televizyonlarda izlemişlerdi. Bu işin ciddiyetini fark etmemişlerdi ama. Hiç akıllarına gelip kan merkezine ilik nakli için numune vermemişlerdi. Bunu hiçbir zaman düşünmemişlerdi bile. Kızılay bu işlemi sürekli yapıyor ve kampanyalar düzenliyordu. Ama kulakları sağırdı bu işe. Verselerdi daha önce biri için kanlarını, düşünselerdi birine kanları ile, sadece küçücük bir şırınga ilik ile bir can kurtarabilirlerdi. Ama kendi canlarına kıyamamışlar, etraflarında uygun ilik bulunmadığı için ölen insanlara sadece Allah rahmet etsin ya da vah vah diyerek geçiştirmişlerdi. Sadece bir şırınga kan, ona test yapılacak. Eğer uygunsa bu sefer hasta ile uyum testleri yapılacaktı.
Eğer Allah ona bu sevabı işletecek kullarından biri olarak seçtiyse dokusu bir hasta ile dünyanın herhangi bir yerinde bir hasta ile dokusu uyar ise onunla kuluna şifa verirdi. Adam gözündeki yaşı sildiğinde fark etti karısı bunu. Yemeklerini ocağa koymuş, salona gelmiş oturuyorlardı. Geldi çocuk artık, ağlayıp durmayın dedi sert bir tonda. Gelin de ağlamış durmuş, gözleri kıpkırmızıydı. Üzülmüştü onun için. Geçti gitti çok şükür. Adama baktığında yüzünün ifadesi hiç hoşuna gitmedi. Elinde torununa ördüğü yeleğin örgüsünü bir kenara bıraktı. Başka bir şey mi var? Derken aklına oğlunun bayılması ve gözlerinin altındaki morluklar geldi. Dev gibi oğlu çökmüştü. İçi geçecek dese de bir yanı hiç iyi şeyler fısıldamıyordu kadının kulağına. Ne olmuş? Derken sesi titriyordu. Ayağa kalktı hızlıca. Kocasının ayaklarının dibine oturdu. Bana bir şey olmadı desene adam. Desene olmadı diye. Desene sen dev gibi bir adam doğurdun. O yıkılmaz desene. O kara borana bile yıkılmaz desene be adam. Ne yıktı benim oğlumu? Lal mı oldun be adam, konuşsana. Ağlamasana desene be adam. Derken kocasının dizlerini dövüyordu. Kanser dedi adam. Ah be kanser kelimesi. Sen ardında neler saklıyordun böyle? Kanser dedikten sonra gerisini anlatmaya gerek yoktu ki. Sen şimdi bana kanser mi dedin? Kahkaha attı kadın. Hem de öyle böyle bir kahkaha değil. Bir yandan gülüyor, bir yandan da katıla katıla ağlıyordu. Gözlerinden yaşlar akmak için birbiriyle yarış yapıyordu sanki. Kocasının kendisine uzanan elini itti. Öfkeli gözlerle baktı adama. Nasıl onun oğlunun kanser olduğunun şakasını yapardı ki? Ya şaka şamata olurduysa? Şaka yaptın değil mi? Ya sen benim oğlum için nasıl dersin be adam o kelimeyi? Benim oğluma nasıl yakıştırırsın bunu? Sen nasıl babasın ya? Ardı ardına sıraladı itirazlarını. Kadına sarıldı adam güçlükle. Yatıştırmaya çalıştı usul usul. Hasta değil mi İsmail dedi nihayet. Kocasının ağladığına pek şahit olmamıştı sonuçta. Yalan da söylemezdi, bilirdi. Zor da kalırsa konuşmazdı, taş olurdu. Kızardı bu huyuna, delirtirdi kadını. Keşke, keşke yine öyle yapsaydı.
Doktor dedi. Fakülteye götüreceklerdi o akşam. Ben Serpil kaçırıldı diye durdurdum. Kan kanseri dediler. İki gündür test yapıyorlar, ilaç veriyorlar. Kadın adamın gözlerinde bir ümit aradı durdu. Olmaz dedi nihayet. Sağlıklı benim oğlum ya, bir yanlışlık vardır. Onun başı bile ağrımaz ki. Hiç hasta olmazdı ki, o güçlüydü. Güçlüydü dedi adam. Ama, ama, ama ben yaktım oğlumun başını değil mi? Şşş deme öyle. Nasip bu. Nasip, nasip. Ama benim oğlumun başını yaktığımda nasip. Kocasının gözlerine baktı ondan uzaklaşarak. Cemal, yalvarıyordu sesi. Benim oğlum musalla taşı nasıl? Adamın kollarının arasındaki ana yüreği daha fazla dayanamamıştı bu acıya. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.